Hoş geldiniz. Hayal F M. Ayeti Kerimenin indirdiği iftar. H Z Hasan ve H Z Hüseyin küçük yaşta hastalanırlar. H Z Ali ile H Z Fatıma çocuklar iyi olunca, ikisi de oruç tutar. Birinci gün, iftar için hazırladıkları yemeği, o esnada kapılarına gelen yetimlere vererek, iftar etmeden, ikinci günün orucuna başlarlar. O akşam iftarlığını da, yine o saatte kapıya gelip, Allah için bir şey verin diyen fakir ve miskinlere verdiler. O gecede, iftar etmeden, üçüncü günün orucuna başladılar. O akşam dahi, kapılarına gelen esirleri boş çevirmemek için iftarlıklarını bunlara verdiler. Bunun üzerine, ayeti kerime indi. Ayeti kerimenin meali alisi şöyledir. Bunlar, adaklarını yerine getirdiler. Uzun ve sürekli olan kıyamet gününden korktukları için, çok sevdikleri ve canlarının istediği yemekleri miskin, yetim ve esirlere verdiler. Biz bunları, Allahu Teala'nın rızası için yitirdik. Sizden karşılık olarak bir teşekkür, bir şey beklemedik, bir şey istemeyiz dediler. Bunun için, Cenab-ı Hak, onlara şarap-ı tahur içirdi. İnsan, yedi ila dokuz, yirmi bir. Orucu Yaşayanlar, Salih Büte, Kayıhan Yayınları, iki bin yedi. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz.